Sayın seyirciler, bütün bunlar yaşanırken bir de e, uzaya bir Türk yolladık.
Ben iki derece gözlüksüz okuyorum zaten. Yayında bir antrenman yapıyorum. Göz antrenmanı.
Fakat bu yolladığımız e, bu yolladığımız e, bu, bu yaşanan olayı yine o malum çevreler çok e, küçük gördüler ve hatta aşağılamaya e, başladılar.
Ondan fark ettim.
Yani işte bu hiçbir başarı değilmiş, e, ne olmuş ki e, bir turizm faaliyeti gibi e, görüp bu e, yaşanan e, Türkiye'nin bence e, tarihinde önemli bir dönüm noktası olacak e, olayı aşağıladılar. Şimdi bu e, Alper Gezeravcı aslında giden e, astronot da demiyoruz bunlara, Türk e, gökmen deniyor. Yani e, uzaya giden Türk'e gökmen deniyor. Tüm dünya basınında yer aldı. İlk önce o haberi izliyoruz. Ondan sonra bu Türk e, uzay istasyonunda ne yapıyor onları konuşacağız.
İstikbal göklerdedir.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı dünya basınında. A B D merkezli C N N televizyonu SpaceX Avrupa Özel Uzay Misyonu'yla ilk Türk astronotu gönderdi ifadelerini kullandı.
Yolumu bulmamı sağlayacak.
N B C Haber kanalı ise Gezeravcı ve uzay misyonunu Türkiye, İsveç ve İtalya'dan astronotlar en son ticari uçuşta uzay istasyonuna gönderildi dedi. A B D'nin medya devi Bloomberg'de Türkiye'nin ilk astronotu Gezeravcı'dan söz etti. Türkiye'nin yeni oluşan uzay programında bir dönüm noktası olduğu ifadelerine yer verdi.
Ve silah arkadaşlarına bu
Asya merkezli uluslararası medya organı N D T V, Türkiye'nin ilk astronotunun da aralarında bulunduğu dört kişilik mürettebat Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştı başlığını kullandı.
Down the road from the launch pad. I love this part.
Hindistan merkezli Times of India ise Türkiye'nin ilk astronotunun bulunduğu mürettebat uzay istasyonuna doğru uçuşa başladı ifadelerini kullandı.
Excitement of seeing their
Çin'in South China Morning Post gazetesi ise Türkiye'nin ilk astronotunu içeren ekip uzay istasyonuna doğru yola çıktı dedi.
bir mesaj taşımakta ve anlam ifade etmektedir.
İngiliz merkezli Reuters haber ajansı da haberinde Türkiye'nin ilk astronotu dahil olmak üzere dört kişilik mürettebat iki haftalığına uzay istasyonuna ulaştı ifadelerine yer verdi.
İlk uzay misyonu için.
Sayın seyirciler, şimdi Türk astronot deniyor ama astronot Amerikan uzay adamına astronot deniyor. E, Rus'a kozmonot deniyor, Çin'e taykonot deniyor. Türkiye'de e, gökmen deniyor. E, Gökmen'in e, uzay istasyonuna girdiği anı e, şimdi izliyoruz. O ilgili haberi izliyoruz.
The ring retraction and the alignment.
Kapsül Uluslararası Uzay İstasyonu'na, Türkiye o ana kenetlendi.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, ve silah arkadaşlarına, bu vatan için canını veren tüm şehitlerimize, e, buraya adım atmamızı sağlayan güçlü iradesiyle devletimize ve bu imkanları bize sağlayan milletimize şükranlarımı sunuyorum. İstikbal göklerdedir.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın dünyaya ilk mesajı bu oldu.
Just waiting for confirmation of that waypoint zero and approach zero maneuver.
Gezeravcı ve beraberindeki üç astronottan oluşan Axiom üç mürettebatı otuz altı saatlik yolculuğun ardından Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştı.
Counting.
on dokuz Ocak gecesi Florida'dan uzaya fırlatılan Dragon kapsülü istasyona kenetlendi. Kenetlenme Türkiye saatiyle on üç kırk ikide gerçekleşti. Yaklaşık iki saatlik sürecin ardından istasyonu kapsüle bağlayan kapak açıldı. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı, Uluslararası Uzay İstasyonu'na işte böyle giriş yaptı. Mürettebatı yüz on beş gündür istasyonda bulunan Expedition yetmiş ekibi karşıladı. Yerçekimsiz ortamda yaşanan samimi anlarsa kameralara işte böyle yansıdı. Karşılama töreni sonrası kamera karşısına geçen Gezeravcı dünyaya ilk mesajını verdi.
Thanks first for your kind hospitality.
Öncelikle yedi kişilik keşif ekibine gösterdiğiniz nazik misafirperverlik için teşekkür etmek istiyorum. Aslında bizi kapıda bekliyorlardı. Bu bizim için çok güzel ve nazik bir karşılamaydı. Son sekiz aylık eğitim döneminde buraya gelebilmemiz için gösterdikleri büyük çaba için herkese ve Uluslararası Uzay İstasyonu'na güvenli bir şekilde seyahat edebilmemiz için katkı sağlayan tüm meslektaşlarımıza teşekkür ediyorum. Türkiye olarak tarihimizde bir ilke adım atmanın mutluluğunu yaşıyoruz ve buradaki bilim ve araştırma çalışmalarına katkıda bulunmak için sabırsızlanıyoruz.
Gezeravcı sözlerini Türkçe olarak sonlandırdı.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, ve silah arkadaşlarına, bu vatan için canını veren tüm şehitlerimize, e, buraya adım atmamızı sağlayan güçlü iradesiyle devletimize ve bu imkanları bize sağlayan milletimize şükranlarımı sunuyorum. İstikbal göklerdedir.
seksen beş milyonun göğsünü kabartan o açıklamanın ardından Gezeravcı ve beraberindeki astronotlara rozet takıldı.
Evet sayın seyirciler, herkesi sevindiren bir tablo. Ee, niye biz yollamadık? Sanki kendisi yollayabilen başka bir ülke varmış gibi şu anda. Hepsini kim yolluyorsa zaten özel şirket olan SpaceX yolluyor. Ee, biz de bununla yolladık. İrfan Bey, uluslararası e, camia açısından ne demek? Bu önemli bir olay mı?
Yani geç de olsa Türkiye'nin işte çağdaş dünyadaki uzay çalışmalarında bir e, ilk adımı atması anlamına geliyor. Tabii ki gönül ister ki bu konudaki faaliyetler çok önce olsun.
Daha önce olsaydı.
Oraya bu kenetlenmeyi gerçekleştiren arkadaşımızın o kullandığı araç gereçlerin hepsi Türk imalatı olsun, Türkiye'nin yaptığı tesisler olsun. Fakat e, bu da çok önemli bir adım. Bunun eleştirildiğine tanık oluyoruz. İşte bu evet. rakamla, bu meblağla ne yapılabilirdi falan diye. Tabii ki yani pek çok şey yapılabilirdi ama öte taraftan buradan geri kalmamak lazım. Yani çünkü
Şimdi burada ne deneyler yapıldığını üç aşağı beş yukarı anlatacağız tahtada birazdan öyle.
yani o teknik tarafları, biraz daha bilimsel tarafları mutlaka var ama yani herhangi bir alanda zamanında adım atmadığınız takdirde sonradan bunun telafisi çok daha pahalıya oluyor. Bu anlamda geç de olsa bu adımın atılması önemli.
Mesela benzer şeyleri bu bizim SİHA'lar, İHA'lar içinde söylemi. Ne olacak bunlar oyuncak işte çocuk oyuncağı yapıyorlar demişlerdi.
Evet, evet.
Çok kısa bir zamanda ne hale geldik değil mi?
Dünyanın önde gelen savunma sanayi alanında dışa bağımlılığı minimum düzeyde olan ülkeler kategorisinde yukarıya doğru yükseliyoruz. Yani bu özellikle Türkiye kategorisindeki bir ülke için hayati ehemmiyet taşıyor. E ben e, bu arkadaşımızın seçilmesi ve bu yolculuğa başlamasının, başlamasının da uzay bakımından aynı bir etki doğuracağını, gelecekte benzer bir etki doğurmasını ümit ediyorum.
Evet sen Kurtuluş ne diyorsun bu medyadaki?
Evet.
Medyada da biraz yer aldı değil mi? Bu bir aşağılık kompleksi var.
Medyada da tabii.
Türkler yapamaz, <clears throat> Türkler kötüdür. Ondan sonra
Yer çekimsiz ortamda gazetecilik e, yapıldı gerçekten bu durumda. E, işte Alper Gezeravcı için e, işte ya uzay turisti aslında ifadesi kullandı. Tamam diyelim böyle bir durum gerçekten. Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da bütün dünya basını e, ilk Türk astronotu diye bahsetti. İşte bilimsel bir takım çalışmalarda bulunmak için uzaya gidiyorlar ifadesini kullandı. Buradaki o hazımsızlığı, yani gerçekle uzaktan yakından bir bağ ve sorumluluk taşımayan gazeteciler turizm diye gözden düşürmeye çalıştılar. E, Oysa ki e, İrfan Bey'in de aktardığı gibi bir milletin e, iddiası, bir devletin kendi milletine yönelik, geleceğine yönelik iddiası aslında uzay çalışmalarına katılmasıyla da bağlantılı.
Arzu Hanım, siz ne diyorsunuz?
Evet, tabii çok büyük bir gurur her şeyden önce. Güçlü ve bağımsız Türkiye hedefinin en önemli parçalarından bir tanesi daha gerçekleştirilmiş oldu. Eleştirenlere baktığımızda, o hesaplara baktığımızda önemli bir ilk adım tabii ki.
Hedef değil de ilk adım sanki daha.
Ee, bu ilk adım da çok hızlı şekilde hedefe götürecektir. Bundan hiç şüphemiz yok. Eleştirenlere baktım yine ben.
Ne demişler?
Eleştirenlerin hepsi işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin atmış olduğu adımları eleştirenler, küresel çetelerin siyasi uzantıları.
P K K'ya oy verenler.
Ne demişler biliyor musunuz? Tabii oy verenler, yok efendim Kürt gitse şöyle olurmuş bilmem ne, yine olayı farklı boyutlara getirenler, hani Türk bayrağı dikecekti madem oraya diyenler, böyle çok gerçekten garip, atılan her adımı eleştiren, bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti Devletim, Devleti'nin güçlü ve bağımsız Türkiye hedefi olarak bölgesinde güçlenmesini hazmedemeyen, bu anlamda da özellikle küresel çetelerin uzantısı olarak hareket eden hem siyasi çevreler hem de gazeteciler maalesef yine devreye girdi.
Evet.
Bunu hep birlikte gördük.
Bu arada Cumhurbaşkanı bayrak verdi.
Evet, evet.
Orada onu
Peki ben gitsem izin verir miydin
Ben bir şey söyleyeyim.
yok katiyen.
sen? Ha? Vermez miydin? Niye?
Katiyen böyle bir şey söz konusu.
<laughs>
<laughs> Yok.
Gayet emin, kaç kişi yollamışlar? yüz kişi, yüz yirminci kişi olacağım.
Ee, e, e, yok hiç <laughs> şey gitsin, <laughs> bu, bu Gezer Avcı gitsin.
Bir şey olmazdı yani. Öyle mi? Gezer Avcı gitsin. Siz bir şey mi diyorsunuz?
Ben şeyde şimdi bu eleştirilenlere şöyle e, sormak lazım. Yani siz ne bekliyorsunuz? E, bir gece ansızın kalkacağız. E, on binlerce, on binlerce insanın, genç mühendis insanlarımızın
Ay'a üs kuracağız.
Ya.
çalıştığını göreceğiz ve işte uzay araçlarını biz yapmış olacağız ve uzaya gideceğiz. Bana Selçuk Bayraktar'ın e, e, hikayesini anlat, e, e, akla getiriyor bu. Selçuk Bey ile bundan yaklaşık on on iki yıl önce falan bir konuşmamız olmuştu. Başlangıcını anlatıyor. Diyor ki işte çok zor şartlarda başladık. Kimsenin bize kale almadığı dönemde herkesin bizi ötelediği, ittiği, e, askeri işte ihaleleri bırakın askeri sahaları kullanamadığımız, e, havalanlarını deneme için, deneme uçuşları için kullanamadığımız bir dönemde bunlar çalıştılar, çabaladılar ve bir Teknofest gençliği oluştu. Bakın yani şimdi o zaman şunu demiş, demişti ki dünyada bu konuda iddialı olabilmek için öyle on bin tane mühendis değil, beş yüz bin mühendisin çalışıyor olması lazım aynı anda.
Sadece Amazon şirketinde yirmi bin tane mühendis çalışıyormuş. Bir şirkette bu.
Şey, beş yüz bin ve bütün e, işte bu teknolojinin bütün bileşenlerinde aktif çalışan mühendislere ihtiyacımız var.
beş yüz bin lazım.
Şimdi biz beş yüz bin çalışanımız olursa eğer, teknik eleman çalışanımız olursa biz ancak dünyada iddialımızı devam, iddialı hale getirebiliriz ve devam ettirebiliriz. Bunu şeyle Selçuk Bayraktar'ın misyonuyla ve başarısıyla mukayese ettiğimizde ben son derece önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Yani eleştirileri falan hiç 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 kale almıyorum. Ee, e, gençlerimiz açısından uzay uzay çalışmalarını başkalarından göreceğimize kendi e, gökmenimizin, E, uzay aracıyla e, şeye kenetlendiğini gördük. Saatte yirmi yedi bin kilometre e, motoru çalıştırılmadan hareket ettiğini gördük. Bunlara şahit olduk. Ve e, bununla ilgili bir ekosistemin olacağını düşünüyorum. Yani şimdi bakın, uzay aracını bugünden yarına yapamazsınız ama uzay aracını yapacak insanları bugünden başlatabilirsiniz. Neyle başlatabilirsiniz?
Yani şoför olmadan araba ne işe yarar değil mi?
Neyle başlatabilirsiniz? İşte e, Gezeravcı ile birlikte başlatabilirsiniz. Ben muazzam Türkiye için, hani insanlık için büyük adım diyor ya, bence Türkiye için çok büyük bir adım olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Ve bunun arkasının geleceğini düşünüyorum. Bunlar, bu eleştirenler ileride uzayda çok etkili olacağımızdan endişe edenlerdir, onu söyleyeyim.
Evet.
Evet. Bir şey diyecek misin?
Yani şu anda Türkiye zaten roket çalışmalarını yapıyor. Kendi uydumuzu, kendi roketimizle
Nazif'cim gel biz o arada.
Tabii canım.
e, uzaya çıkarma projesi e, çok yakın sürede, üç beş yıl içinde kendi roketimizle uzaya çıkaracağız.
Evet. Şimdi sayın seyirciler ne oldu? Bir kere uzay istasyonu nedir? Değil mi?
Evet. Bu dünya işte konuşulan uzay istasyonu bu Cemil Bey. Dünya, e, Uluslararası Uzay İstasyonu. Buraya e, bir şirket e, burayı e, yönetiyor. E, beş ayrı ülkenin e, gönderdiği dünyanın yörüngesinde bulunan yapay bir uydu bu. Buraya bilim adamları giriyor. Burada incelemeler yapıyor. Türkiye'nin e, bilim adamı da, Türkiye'nin astronotu diyelim ona, ilk astronotu da, astronotu buranın içinde.
Şimdi bu uzay istasyonu ile ilgili bilgi verelim.
Evet.
Bu e, uluslararası bir uzay istasyonu.
Evet. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, fırlatıldı.
E,
Dünya yörüngesinde bulunan en büyük yapay uydu. iki bin dört yüz ton ağırlığında, futbol sahası büyüklüğünde. Burada içi, şurada içini gösteriyor.
tamam, şimdi bir ilk önce yapısına gelelim.
Hı hı.
Şimdi Amerika ile Rusya kedi köpek gibi savaşıyorlar ama burada beraberler değil mi?
Evet. Beraberler. A B D Ulusal Havacılık Uzay Dairesi, Rusya Federal Uzay Ajansı, Japonya Uzay Araştırmaları Ajansı, Avrupa Uzay Ajansı ve Kanada Uzay Ajansı burayı yönetiyorlar.
Ama asıl hakim Rusya ile Amerika burası.
Rusya ile Amerika burada birlikteler.
Çünkü uzaya gidebilen onlar.
Evet. Evet. Evet.
Ee,
Burada içinin yapısı var Cemil Bey. Dediğimiz gibi.
şimdi e, burayla ilgili şunu söyleyelim.
Burada soracağınız bir şey var mı?
E, yeryüzünden dört yüz kilometre, dört yüz kilometre uzak.
dört yüz kilometre, yani şu an dört yüz kilometre yukarıda e, diyorlar ki otuz altı saatte dört yüz kilometre ise neden otuz altı saatte çıktı? Ama e, bu e, aynı zamanda beş yüz kilometre saat hızla dönüyor.
Bir de onların o modüllerin birbirine bağlanıp basınçların ayarlı.
E, çok hızlı. Onların yakalaması birbirine, evet, o yüzden e, çok sürdü.
Şimdi bu, bu istasyonla ilgili bir bilgi daha. Uzatmaları oynuyor bu istasyon.
Evet.
E, çok yakında e, toptan e, kapatılabilir veyahut da imha edilebilir.
Evet. doksan sekiz, e, iki bin, e, yani çok uzun süredir de otuz küsür senedir hizmette. E, dış yapısı bu. Yani dışından gözüken bu. Böyle bir e, istasyona e, gitti kapsül.
Sayın seyirciler, bu istasyonun amacı E, bilimsel deney yapmak.
Bilimsel deneyler yapmak.
Yani uzay e, ortamında e, bildiğiniz gibi yer çekimi olmuyor.
Evet. Evet.
Radyasyon fazla oluyor.
Evet. Evet.
Bütün bu ortam hı?
Aşı geliştirilmesi, e, kanser tedavisiyle ilgili, akışkanların uzaydaki hareketleriyle ilgili, beslenme, bitkilerin ağır, e, ağırlıksız ortamda davranışları gibi.
Her türlü şeyle ilgili yapılıyor.
Zaten ilginç fotoğraflar koydum Cemil Bey. Fotoğraflar çok hoş.
Bakalım.
Bakacaklar. Şimdi bu da içi, içini görüldüğü gibi istasyon iki bin dört yüz ton ağırlığında, yüz dokuz metre genişliğinde, yaklaşık bir futbol sahası büyüklüğünde. Saniyede yirmi sekiz kilometre e, hızla ilerliyor. Dünya etrafında bir tam turunu yaklaşık doksan dakikada tamamlıyor.
Evet.
Şimdi bilim adamları nasıl orada deneyler yapılıyor? Bakın, çünkü buraya yıllardır bilim adamları gidiyor. İlk kez gitmiyor yani. Bu ilk dört kişi giden dört kişi ilk kez gitmiyor. Burada bakın mesela bitkilerle ilgili deney yapan bir bilim adamı var. Burada e, bir e, bayan astronot
Sen de e, bizim neydi Gezeravcı'nın, Alper Gezeravcı'nın ne deney yapacağıyla ilgili bilgi var mı sende?
Alper Gezeravcı. Alper Gezeravcı burada e, on üç ayrı deney yapacak.
Görelim.
E, on üç ayrı deney. Burada işte oksijenle ilgili, metallerle ilgili, işte Tuz Gölü'nden e, örnekler alınmış, canlılar alınmış, onunla ilgili.
Birazcık gel, geri gel şöyle. Şimdi benim, benim, ben benim duyduğumu söyleyeyim. Bir kere öncelikle kurşunsuz lehim.
Evet.
Kurşunsuz lehim, uzay ortamında kurşunsuz lehim nasıl yapılır? Bunu araştıracak.
Evet.
Bunun önemi şu, biz kendi uydularımızı yapıyoruz artık.
Evet. Evet.
Kendi roketlerimiz de var.
Evet.
Ve buradan aldığımız bilgiyle bir kere bunda çok ilerleyeceğiz. Bu, bu yani yaşayacağımız şeylerin bir işareti aslında.
Evet. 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 Evet.
Bir ikinci önemli şey, bir takım yosun türlerinin orada nasıl çoğaldığını,
Tuz Gölü'nden örnekler aldı, bazı canlılar aldı. O Tuz Gölü'nü orada e, davranışlarını e, araştıracak.
oradaki davranışın şekli de önemi de şu. Şimdi biliyorsun bitkiler karbondioksit alıp oksijen veriyor.
Evet, evet.
Orada da oksijene ihtiyaç var uzayda.
Evet, evet.
Bu yosun türleri de oksijen üreten şeyler.
Evet.
Şimdi bunların uzayda nasıl davrandıklarını e, araştıracağız.
Evet, evet. Evet.
Yaklaşık on üç tane deney yapılacak.
on üç, evet, burada e, on üç deneyin tüm isimleri var. Bunlar ayrıntılı saymak yayında imkansız. E, ama tabii buyurun.
Bakayım bir orada neler var. Mesela e, İtalyanların deneyi nedir biliyor musun?
Bilmiyorum.
İtalyanlar da makarna uzayda nasıl pişer ve tadı nasıl değişir?
Evet.
Bunu deniyorlar. Yani
Ama burada makarna <laughs> peki <laughs> yedikleri. Burada bakın fotoğrafı koydum. Yemek yerken fotoğrafı. E, e, yemek e, astronotların beslenmesi oldukça e, dikkat çekici diyor.
burada şimdi genetikle ilgili de bir sürü deney olacağı söyleniyor.
Ne yiyorlarmış acaba?
Evet.
Alper Bey aslında bir pilot.
Evet.
Fakat şu anda e, belki bu konunun bir sürü uzmanından daha fazla genetik bilgisi var.
Evet. Evet. Evet.
CRISPR, yani genler nasıl editleniyor, nasıl yapılıyor ve bu buna uzayda nasıl tepki veriliyor?
Evet. Evet. Evet.
Bütün bu deneyleri de yapacak.
Evet. Bu arada domatesler havada uçuşuyor. <laughs> Domatesler, elmalar burada
Hmm.
Sa- sabit duruyorlar galiba, değil mi?
kahvaltı yapıyorlar ama domatesler havada yakalayan götürüyor domatesi.
Havada, evet. Evet, belli bir seviyede duruyorlar demek ki.
Kahvaltı sofrası bu. Uzaydaki kahvaltı sofrası. Bu şeyin, uzay istasyonunun içindeki kahvaltı sofrası.
Evet.
Diğer tarafta da meyve yemek istiyor. Meyveler <laughs> havada uçuşuyor.
<laughs>
Çok ilginç fotoğraf bu NASA'dan al. Bunları NASA'nın sitesinden aldık. NASA'nın sitesindeki fotoğraflar.
Şimdi buradaki buradaki şeyin, şimdi küçümsüyorlar e, Gökmen'i.
Yakalayayım.
Diyorlar ne iş ne var? Halbuki bir e, uzay insanının nasıl zor seçildiğini bilmek lazım.
Evet.
Yani gözü tam görecek, her şey tam olacak, müthiş disiplinli olacak, sağlığı yerinde, her şeyi olacak.
Evet. Evet.
Bir de üstüne e, bizim judo da yapıyor, başka neler yapıyor, her şeyi yapıyor yani.
Evet.
Aslında e, çok çok mükemmel bir insan var e, karşımızda.
Evet. Evet.
Yani o o pilotun yetiştirilmesi bile e, çok büyük şeydi.
Aynı zamanda FETÖ mağduru biliyorsunuz.
FETÖ mağduru mu?
Tabii FETÖ mağduru. Casusluk dosyasına katmışlar. sekiz yıl Türk Hava e, Kuvvetleri'nden ayrı kalmak zorunda kalmış. E, pilot.
Sonra e, Türk Hava Yolları'na pilot olmuş değil mi?
E, yani sekiz yıl ayrı kalmış.
F on altı. Evet.
En çok FETÖ'cü hesaplar saldırdı bu arada.
Şimdi
Öyle mi?
En çok.
Aa, ben diyorum bu bu beyaz Türkler niye bunu ağzına e, dert etti diyorum.
Saat kaç oldu diye bir...
Çünkü onlar direkt FETÖ'cülerden etkileniyorlar.
Tabii, tabii.
Evet.
Şimdi bak her şey yerli yerine oturdu.
FETÖ'cüler saat, ka saat, saat kaç oldu diye bir hesap var. bir milyon iki yüz bin takipçisi. Onun e, yapmasıyla bütün e, sistem herkesi düşman ettiler.
Evet.
şimdi e, yine o uzay üstünden e, fotoğraflar. E, bu e, ork mu? Bu ne oluyor Cemil Bey? Ork galiba.
Evet.
O
Hmm, org, org.
E, e, ça- müzik çalıyor, öbürü gitar çalıyor böyle.
klavye işte.
E, çünkü bura dar sıkışık bir alan. E, burada böyle zaman geçiriyorlar. Bu eski e, ziyaretlerden, eski astronotların fotoğraflarından NASA'nın sitesinden aldığımız. Buradan e, gökyüzünü izliyorlar. Tabii günde on sekiz kere güneş batıp e, evet e, yani on sekiz kere hava e, gece gündüz değişimi oluyormuş.
doksan dakika sürdüğüne göre. Evet.
Bir diğeri satranç e, tahtası var, satranç.
Tamam.
Spor yapıyorlar Cemil Bey. Günde iki saat spor yapıyorlar. Bu spor sahnelerinden e, bir tanesi e, NASA'nın sitesinden.
Buradaki buradaki şeyi açıklayalım seyircilere. Şimdi niye spor yapıyorlar? Bir kere yer çekimi yok orada.
Evet.
Yer çekimi olmadığı zaman insanın kasları ve kemikleri erimeye başlıyor.
Evet.
Hmm.
Yer çekimi olmadığı zaman.
Ha, boy uzama konusu ondan dolayı mı galiba?
Eriyor, uz yani uzar ama bütün kasları, yani mesela o aydan gelenler Yere atıldığı zaman yürüyemeyecek halde geliyorlar.
Evet. beş santim uzarmış demek. Evet. Evet.
O yüzden bakın burada o yer çekimini sağlamak için bir şey var.
Evet. Evet.
Bir e, yayla aşağıya çekiyorlar onu.
Cihaz var. Evet. Evet.
E, ve bundan da bununla da ilgili e, çok ciddi şeyler var.
Evet.
Şimdi mesela Mars'a gideceğiz diyorlar.
Evet. Evet.
İki yıl insanlar yer çekimsiz ortamında dururlarsa
Evet.
Evet.
yaşayabilirler mi mesela?
Evet.
Bütün bunların deneyleri yapılıyor.
Hı hı.
Bu sporun da önemi bu.
Evet.
Yer çekimi.
Yine NASA'nın sitesinden berber, e, uzay üstündeki berber, e, gördüğünüz gibi e, burada bunun e, foto, ilginç fotoğraflar.
Burada, burada tabii şeyin altını çizmek lazım sayın seyirciler. Şimdi yer çekimsiz ortam olduğu için evet en ufak bir kırıntı bile olsa havada uçuşuyor.
Vakumlu tıraş aletleri kullanılıyormuş. Evet.
Olacak işte.
Dolayısıyla norm, normal şartlarda bu saçları kesmek büyük bir facia olurdu.
Vakumlu kullanmak zorunda.
Bütün e, uzay istasyonunun her yeri kıl dolardı.
Uçuşurdu bir de.
Uçuşurdu. O yüzden vakümlü şeyle
Toplayamazsınız da.
Vakumlu. Bir de bir geri alabilir miyiz?
e, kesiyor. Bir sayfa.
Bir şey daha göstermek istiyorum.
Bir öncekini alalım. Ne vardı?
Hemen bitirelim. Bir, bir öncekini alalım. Burada e, bakın e, şu görüntü nasıl çıkıyor? Şimdi bu, bu bunu deneyenler var. Bizim Alper e, uzay yürüyüşü Alper Gezeravcı bunu yapacak mı bilmiyorum ama şuradaki bakın bu makinanın e, şurasındaki yani uzay üssünün şu kapısından e, astronotlar uzay yürüyüşünü gerçekleştirmek için istasyonun hava kilidi bölmesinden dışarı çıkıyorlar.
Bu uzay yürüyüşü.
Hava kilidi bölge, bölgesinden çıkılıyor. Yaklaşık on beş dakika sürüyormuş Cemil Bey.
Evet.
on beş dakika bu ayda gezintiyi yapıp geri dönüyorlarmış.
Evet.
Çünkü oksijenleri yetmiyormuş.
Evet. Sonra iki soruya geçiyoruz şimdi.
Ee, daha e, var mı? Bir bakalım.
Bak, dördüncü sayfaya geçiyoruz.
Tamam, hemen yine ilginç. Evet, diş fırçalama. Ee, insanlar en çok bunları merak ediyor. Ee, dişlerini nasıl fırçalıyorlar? Burada bakın, şurada görüyorsunuz değil mi? Tarak havada uçuşuyor.
Ama iyi.
Ee, şurada diş fırçası, diş macunu havada e, havada uçuşuyor.
Diş macunu reklamı da yapmışlar. O Amerika'da bilinen bir markadır aslında.
Buradaki malzemeler havada uçuşuyor. Astronot da dişini fırçalamaya çalışıyor. Nasıl uyuyorlar? En çok bence merak edilen
Ben, ben de
Uyurken
konulardan bir tanesi.
onu
bağlanıyorlar mecburen.
Uyuyorken görüldüğü gibi bağlanıyorlar. Elleri de havada yine ama çok rahat da değil. Bağlamış kendisini, sabitliyorlar. Burada ne diyor? Bu tulumlar astronotların kendileri için yere çarpmamaları için düşünülmüş. Özel bir tulum giyiniyorlarmış. Tulumun içerisine giriyorlarmış ve yer çekimsiz bir alanda olduğu için kendini sabitleyerek uyuyorlarmış. Burada durumda gözüktüğü gibi kendini bağlayıp uyuyorlar.
Evet. Evet. Barkolarımız bu kadar. Şimdi ee, Mustafa Bey, ne diyorsunuz? Bu FETÖ'cüler mi bu işi aşağılıyor?
Abdurrahman'ın dediği doğru galiba, değil mi?
Yani şimdi ülkenin gelişmesini istemeyen tüm mihraklar e, bu, bu işi istemezler. Durup dururken Türkiye'nin uzay çalışmalarında e, etkin olabilecek potansiyeli yakalamayı e, hedefleyen bir ülkenin önüne geçmek için her şey yaparlar.
Yani dan,
Bunu, bunun örneği SİHA'larda, İHA'larda, savunma sanayinde var zaten yani.
yani mesela dandik bir futbol takımı kazandığı zaman gurur duyuyorlar.
Evet.
Fakat senin bir insanın uzaya gidiyor, bunu aşağılıyorlar. Bu nasıl bir ruh
Bir uzaya gidiyor,
Orada,
halidir ya?
uzaya gidiyor ve onun uzaya gidişinden ilham alan binlerce genç heyecanlanıyor. Bununla ilgili çalışmalar başlatılacak vesaire. Bunun önüne geçmek için yapıyorlar.
Evet. Kurtuluş, senin e, ne diyorsun?
burada
Medya köşene de zaman kalmadı. Hem onu da bir özetle istiyorsan.
Evet. Ee, ya Türkiye'nin e, bundan sonraki hazırlandığı bu bir uzay misyonu var.
O kadar.
Ee, yani Alper Gezeravcı da e, iki yıldır aslında buna hazırlanan isimlerden biri. Yani bir ülkenin bilgisi, birikimi bir yerden başla, başlayarak gerçekleşecek. Türkiye'de bu konuda e, adım attı e, ve iddialı olduğunu aslında dünyaya gösterdi. Şimdi dünya medyasında da aslında e, bu hafta daha çok göze çarpan şuydu, bu Gazze e, krizi üzerinden e, Türkiye Amerika ile zincirlerini kırdı. E, çok gündeme geldi. Türkiye e, kendisi daha bağımsız bir dış politikaya yöneldi.
Evet.
Orta Doğu'da bir dünya gücü gibi adeta davranıyor. Dış basında bu konular çok yer aldı. İç basında ise bu bahsettiğimiz uzay turisti gündemdeydi. Bir taraftan da işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç işleriyle ilgili gazetecilerin kendilerini taraf kılıp o Kadıköy'e aday olmasın, o şuraya buraya aday olmasın dedikoduları vardı, sorgu odası
Sorgu odası, sorgu odası.
Neydi millet aya gidip, neydi öyle bir laf vardı.
vardı.
Eller gider Mersin'e, öbürü tersine mi? Ne, ne, Arzu Hanım, sizin son
Evet.
şimdi son sözü söyleyeyim.
sözleriniz.
Şimdi Alper Gezeravcı'yı bunlar kumpaslı ordudan attırdılar. FETÖ öyle bir sirayet etmiş ki bir kere insicamları bozuldu. Alper Gezeravcı'yı orada uzayda istikbal göklerdedir derken görmeleri aslında düğmeye bastırdı ve FETÖ'cü hesaplar öyle saldırdı. Bunu da görüyoruz ki hazmedemiyorlar ama fırsat verilince, verilince Türk'ün neler yaptığını da yine görüyoruz hep birlikte. Ama FETÖ'nün de yine hep iş başında olduğunu görmek lazım.
Ya FETÖ'nün uzaya da el atması yani <laughs> önden inanılır gibi değil.
Evet, sen ne?
Yani
Bana
Ya iyi ne varsa bunların bozma şeysi var yani, değil mi?
hayır, hangi arada yani bu işi uzaya taşımış FETÖ'cüler?
yani
Hani gidiyorlardı Abdurrahman E ne oldu senin rakamlar? Herifler uzaya bile el atmışlar baksana.
Aynen işte bak e, tweet'i de burada. Adamın yok e, ordudan bu şekilde atıldı. Şöyle oldu. iki bin on iki yılında şöyle oldu, böyle oldu gibi. Yani gurur duyacakları bir yerde maalesef FETÖ'cüler hain olduğu için kendi devletine yine böyle bir milli bir şeyde bile e, bir arada olamıyorlar. Çünkü
Asıl kötüsü ama FETÖ'cü olmayanlar bundan etkileniyorlar.
Yani ya
Batıcılar, onu söyleyeceğim.
Batıcılarla FETÖ...
şöyle bir şeydi yani FETÖ bakın Türkiye'nin yetişmiş insanlarını tasfiye ediyorlardı.
Batıcılar niye? E,
Aselsan'dan, milli
Evet, tabii tabii canım.
Evet.
Tabii, tabii.
Evet.
kurumlarda yani yetişmiş insanlarını tasfiye ediyorlardı.
Evet. İrfan Bey son sözünüz ama çok kısa.
Yani uzaya ilginin bundan sonra artacağını düşünüyorum. Hukuk fakültelerinde özellikle master seviyesinde uzay hukuku falan anlatılıyor. Bir de tabii bu yani gençlerin uzaya yönelmesini sağlayacak.
Evet.
Ben yirmi yıl kadar önce Geleceğe Dönüş filmini izlemiştim. Mesela etkisinde çok kalmıştım.
Evet.
Çünkü zaman da göreli aslında uzaya gidip belli bir hıza ulaştığınızda ve geri geldiğinizde sizin akranlarınızdan daha genç olduğunuzu anlıyorsunuz.
Göreceli tabii.
Ama henüz çok az o fark yani.
Ya ama işte bilimsel olarak da bu kapının aralanması önemli.
Evet.
on üç virgül altı milyar yıl evrenin yaşı, bilim adamları bu hesaplamayı yapıyorlar.
O da yirmi altı diyenler de var şimdi. O işler de karıştı biraz.
Bu hesaplamayı yapıyorlar. E yani bütün bunların ilgi alanı olarak belirleyen bir nesil ortaya çıkacak.
Evet. Süremiz bitti.
Bu bakımdan doğru bir adım.
Kapat hemen. Çok kısa.
evet, haftaya yine buradayız, yine uzaydayız diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.